Haftanın açılış maçı ilk düdükle başlıyor. Mamadou Fall sırtı dönük bıraktı Barak. Antonin Barak'tan sağ tarafa. Ben Hones ortaya, iyi top. Şimdi yerden Kasımpaşa iyi pas yaptı. Savunmanın arkasına karşı karşıya kaleci. Kaleye yöneldi. Top ağlara gitti, bayrak havada. Mamadou Fall savunmanın arkasında. Bayrak havada. Pozisyonun bitiminde yardımcının bayrağı havada, karar offside. Lionel Karol. Hasan Ali. Miguel Cardoso'nun koşusu var. Sadık peşinde Cardozo. Cardozo kurtulmaya çalışıyor. Cardozo Bahoken'e göğsüyle indirdi. Sağ tarafa Gökhan, iyi top Gökhan. Şut geldi. Son anda kaleci uzandı. Kornere çeldi. Hajradinovic bırakmıyor Kartal. Kartal çok iyi girdi araya, pası da verdi Hasan Ali. Şimdi yerden sol kanada Miguel Cardozo hücumda. Kayserispor kalabalık geldi. Ceza sahasında Bahoken ama dışarı gitti top. Savunmanın müdahalesi var diyor karşılaşmanın hakemi. Korner. Kayserispor duran top şansları yakalamaya devam ediyor. Pozisyonu izliyor karşılaşmanın hakemi. İzledi karşılaşmanın hakemi ve penaltıyı veriyor. Mücadelede yirmi birinci dakika tamamlanıyor değerli izleyenler. Kartal kritik bir an bekledi. Geldi yavaş yavaş topun üzerine vurdu yerden tam köşeye. Kaleci Yaniotis uzandı ama çıkaramadı. Öne geçiyor Kayserispor. Çok soğukkanlı bir vuruş. Kasımpaşa için bir şans. Savunmayı dengesiz yakaladılar. Yerden pas Mamadou Fall yaptı koşuyu. Karşılaşmanın hakeminde gözler. Sarı kartıyla orada. Joseph Atama. İtirazlar. Sarı kart. Rodriguez'den koşu savunmanın arkasına. Pas tam terse Claudio Winck'e. Atak yönü sağ kanat şimdi Claudio Winck yuvarladı topu. Ceza sahası. Gol şansı direkten ağlara gitti top. Beraberlik golü geliyor. Oyuna girdi. Golünü attı Aytaç. Yine sahnede. İkinci yarıda oyuna dahil oldu. Gol dokunuşunu yaptı. Tabela eşitledi. Dakika elli. Son üç maç, üç gol.
Hasan Ali Kaldırım. Ortayı yaptı. Kafa arkaya. Dokunamıyor orada. Atama. Dışarı gitti top. Gökhan terse. Miguel Cardozo. Kafayla harika indirdi arkaya. Hasan Ali aldı. Ceza sahasına girdi. Hasan Ali yerden top ağlarda gol! Kayserispor elli beşte iki biri buluyor. Hasan Ali Kaldırım atıyor. Yeniden önde Kayserispor. Tecrübeli oyuncu bu sezon ikinci golünü atıyor ligde. İkisi de deplasmanda. İşte yüksek top. Arkaya harika indirdi Miguel Cardozo. Hasan Ali yerden böyle vuruyor. Yatıyor ama çıkaramıyor yani Otis. Hasan Ali Kaldırım. Ben Vanes sık sık alan değiştiriyor. Şimdi de solda top istiyor. İşte Ben Vanes aldı bekletmeden. Harika yere gelişine vuruş. Bilal ikinci pozisyon savunma. Haris Hajradinovic bu arada düdük var. Faul var. Bilal'den harika kurtarış. Beraberliğe yaklaştığı an Kasımpaşa'nın sol kanat atak yönü şimdi. Yerden pas etkili geldi Kasımpaşa ceza sahası. Bir çalım. Tehlike var, ikinci pozisyon. Savunma araya girmeye çalıştı. Dışarıya yine itirazlar. Claudio Bink elle bir müdahale olduğu görüşünde. Açıdan Nazon aldı, o kalabalıktan çıkabilecek mi? Dönemedi. Savunmadan izin yok. Şimdi karşı atak Erdem. Bir çalım deniyor. Faul. Karşılaşmanın hakemi elini cebine attı. Bu ikinci sarı ve kırmızı. Atama. otuz üçte sarı kart görmüştü. Rodriguez. Herkes ileride. Kafa. Yüksek top. Erdem savunma araya girdi ilk anda. Yerde. Erdem, itirazlar var. Kasımpaşa cephesinde. Hayır diyor karşılaşmanın hakemi. Erdem. Az önceki pozisyonda yerde kalan isimdi. Haris Hajradinovic. Sol kanada harika bir top attı Haris Hajradinovic. Şimdi orta şansı. Geldi orta. Kafa savunmadan boşa kaldı. Şut, son anda müdahale. doksan artı altı. Kasımpaşa'nın gole yaklaştığı an. Köşe vuruşu kullanıldı. Kafa. Ceza sahasının dışı. Cafu isabetsiz. Dışarıya gönderiyor. Son düdük geliyor. Bellona Kayserispor Kasımpaşa deplasmanında iki bir kazanıyor.